Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Arkadaşlar hatırlarsanız bir tane sesli video atmıştım. Bazı arkadaşlarımız yorum yapmış. Demiş ki e, neden arka plana müzik koyun? Tamam dedim, ben de yenisini çekeceğim dedim. Söz verdim o arkadaşlara. Şimdi de yenisini çekiyorum. Hem görev yapacağız, hem sohbet edeceğiz, hem oyun oynayacağız. Evet, ilk maçımızı atalım. Evet arkadaşlar, iki gün tatilde ne yaptınız? Ben boş boş oturdum valla. Evet, şöyle adamları öldürmeye gidelim. Pem gitti. Nerede o iş? Hayır. İnternet çekmedi ya. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüz de bu aralar düşüşte. Böyle bir otuz binlik arkadaş gelirse ona başkan yardımcılığı vereceğim. Gelmeyi unutmayın. Aa dur, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Hmm, düşeymiş. Arkadaşlar video üç dakika olunca kapatacağım. Arkadaşlar ne tür bir video çekmemi istiyorsunuz? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şöyle adamları öldürmeye gidiyoruz. Yanlışlıkla attım ya. Şöyle ortaya girelim diyeceğim de. Ortada şimdi herkes vardır. Hayır. Arkadaşlar görüşürüz. Ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bay bay.